güzel. Yani o yüzden tekrar tekrar bağlanıyorum ve hepsini kaçırmak. <laughs> Hocam ya bize nazar değiyor herhalde.
Ben buradayım.
<laughs> Ama çok güzel anlatıyorsun. Ben tekrar tekrar çağırıyorum.
<laughs> Bakalım şimdi ne kadar dayanacak. Zaten bir 15-20 dakikamız kaldı.
Tamam. Yetiştir.
Yetiştiririz inşallah.
Hornbeam'den sonrasını ben duyamadım. Yani
Tamam.
evet.
Hornbeam 17'de kaldık, öyle mi? Tamam. Huzursuzluk ve dikkatsizlikten hata yapanlar sabır otu demiştim. 18 numara Impatience.
Tamam.
Şimdi geldik bilgi ve becerisine güvenmeyenler, yani özgüven eksikliği. Herhalde ben bunu unutmuşumdur, aklımda uçtu falan diyenler ve başkaları daha akıllı benden.
Çok var. Hı hı.
Zaten ben bunu başaramam falan diye böyle düşünen çocuklar. 19 large.
Hı hı. Tamam.
Uykusunu alamayan ve bitkinlik içinde olanlar.
Evet.
Uykusunda bile sınavla huzursuz yaşayanlar. Bana her şey çok fazla geliyor. Uykum kaçıyor, uyuyamıyorum. Artık şu sınav bir geçse de bitse de falan diyen çocuklar.
Evet. Daraldılar yani.
Evet, gerçekten zeytinden faydalanacaklar. Olive 23, bakın zeytin nelere faydalıymış.
Çok güzel bir bitki.
23 numara zeytin, evet. 28 var. Skleranthus isminde bir bitki. Aşırı hızlı değişkenlik, daldan dala atlayan. Yani bir kararsızlık böyle. Ay şu mudur? Ay bu mudur?
Hmm.
Ay şöyle midir?
Sınavda.
Ay böyle midir? O huzursuzluğu bu şekilde kararsızlıkla kendini gösteren 28 numara Skleranthus. Evet, son bitkim o da Wild Rose 37 numara yaban gülü. Motivasyon eksikliği, umursamazlık, motivasyon eksikliği, bıkmış, artık çalışmayacak, umursamıyor, her şeyi salıvermiş, kimseyi de dinlemiyor.
Hı hı.
Genelde bu insanlar, bu çocuklar yatakta kalmayı tercih ederler. Hemen biraz yaban gülü damlası damlatıp vermek lazım.
Şöyle bir enerji kaplasınlar.
<laughs> Evet. <laughs> Şimdi iki önemli konuyu anlattım burada. Bir tanesi taşlar, diğeri de bahçiçekleriydi.
Evet. Kesin.
Bahçiçeklerini nasıl kullanacağımızı da anlattım.
Tamam.
Çok kısa özet. Bahçiçekleri taşlarla birlikte kombine olabilir.
Evet. Peki hepsini karıştırabilir miyiz?
Bu bir.
Mesela içinden 3 tanesini seçtik.
İkincisi,
Aynı anda damlatabiliriz değil mi? Suya.
şimdi 5, en fazla 5 tane.
En fazla 5. Tamam.
En fazla 5 çeşit.
Tamam.
Onun için bu soru çok iyi bir soruydu. 5 çeşit seçeceksiniz bu saydıklarımdan.
Onları karıştıracağız. Tamam. Tamam.
Tamam mı?
Çok ayrıntılı anlattınız.
Onları rahatlıkla karıştırabilirsiniz.
Bence biz tekrar dinlediğimizde onları hemen not alacağız. Eczaneden de isteyeceğiz. Çok güzel hocam.
Bunları yazılı olarak da bizim şirketten alabilirler.
Evet, biyofrekans sistemlerini takibe aldılar diye düşünüyorum ben.
Biyofrekans,
Oradan hepsini cidden alabilirsiniz.
evet. Evet.
Zaten ben şeyi de paylaşacağım.
Evet.
Zeynep Hocam, sizin daha önceki yayınınızı ben diğer takip eden günlerde onları mutlaka paylaşacağım.
Hatta evet.
Bir de şeyi soracağım.
Tamam. Bir de tabii aha.
Mesela sabah kalktılar. İşte enerjik nasıl başlayabilir? Güne motive nasıl başlayabilirler?
Şimdi o reçeteyi de
Pace.
söyleyeceğim ve bu noktalardaki vuruşları anlatacağım.
Şimdi hocam da bize eğitim verdiği için ben Pace'i sormak istiyorum. Sonra onu da paylaşacağım.
Pace. Tabii pace çok önemli bir konu. Fakat şunu unutmasınlar. Yani doğru telkinleri seçerek de çok faydalı bir yol izleyebiliyoruz.
Hı hı. Evet. Evet.
Konuşmamızın başında söylediğim gibi doğru isabetli telkinler seçilmesi lazım gün içinde ve sabah tabii ki. Bunun önemi çok fazlasıyla var.
Tamam.
Bach çiçeklerini taşla birlikte karıştırsınlar. İlk yardım karışımını sınava götürsünler.
Tamam.
Orada çocuk sakince de odaklanabilir bu ilk yardım karışımıyla.
Tabii.
Sonradan bahsettiğim çiçekler de sınava kadar mutlaka destekleyici damla olarak da kullanılabilir. Elimde yazılı olarak liste hazır.
Tamam.
İsteyenler bunu 0256 618 36 05 bu numaradan
Tamam. Sıfır yazıyor mu birileri acaba? Ben yazayım. 200 ha, yazacaklar. Tamam.
yazacaklar. Şimdi yazarlar, yazmanıza gerek yok. Bu telefon numarasından Zeynep Hocam'ın konuşmada kullandığı listeyi istiyoruz derlerse hemen yollar arkadaşlar.
Ne kadar şanslısınız. <laughs> Tamam. Yaparlar hocam.
Tamam. <laughs> Evet. Bir de cep numarası vermiş arkadaşım.
Tamam.
Bakın bu cep numarası da ofisin cebi.
Evet.
Yani cep telefonundan da arayabilirsiniz. Mutlaka bunu yapabilirsiniz. Evet. PACE çalışmasında çocuklar için önemli bir konu var. PACE aslında sağ beyin ve sol beynin birbiriyle bağlantı kurup koordine çalışması, yani birbirine destek vermesini sağlıyor.
Hı hı.
En önemli egzersiz
Sağ beyinle sol beynin